Oradan naylon aldırmadığında buna yarım bile. Onu zaten var yani sen dernek. Baya. Kolay gelsin ya. Bu havadar meydanda böyle
Şimdi bu, bugün eh, evet çadırlarımızı kurduk.
Allah hava çok güzel ya. Allah'ım ya Rabbim.
eyvallah.
Etkinliğimize hazırız. Neler söyleyeceğiniz? Bayağı bir yoğun geçti.
Vallahi arkadaşların emeğine, yüreğine sağlık. Biz tabii iki üç gündür gelip gidiyorlar burada. Çadırları kuruyorlar. Özellikle Sabit abi sağ olsun.
Evet.
Ee, biz de e, bugün gelebildik daha. Şevte'yi bugün yaptık burası için. İnşallah güzel bir organizasyon. Rabbim de yarın böyle havamız da güzel olursa, yağmur tabii bereket daha sonra inşallah böyle yağarsa inşallah bir şölen havasında, büyük bir buluşma havasına geçecek.
İnşallah. Evet.
Çok güzel bir program olacağı kanaatindeyiz. İnşallah hayırlı olur. Denizimize de bir önderlik olur bu noktada. Türkiye noktasında.
Sağ olun başkanım.
İnşallah siz de sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, sağ olun.
Başkanım kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, etkinlik hazırlıklarımız başladı.
Vallahi etkinlik hazırlığının son aşamasına geldi. Şu an hava da mükemmel. İnşallah dileğimiz Allah'tan yarın mükemmel bir hava olmasını diliyoruz. Katılım mükemmel olacak. Ortam mükemmel. Her şey güzel.
Evet.
Alaaddinler çadırı da mükemmel. Gördüğünüz gibi.
Kayı boyu.
Kayı boyu da gördüğünüz gibi.
Evet.
<laughs> Evet.
Alaaddinler Derneğimize şimdiden başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz başkanım.
Evet. Kolay gelsin.
Sana da.
Selamünaleyküm. Serkan Muhtarım hoş geldin.
Aleyküm selam. Hoş bulduk.
Evet, çadır çadırlarımız kuruluyor.
<laughs> Abi ben Efendim abi?
Vallahi ben
Çadırlarımız kuruluyor şu anda.
Çadırımız kuruluyor.
Yarınki etkinlik için.
Yarınki etkinlik için inşallah çok güzel bir etkinlik olacak.
Hayır canım, şimdiden ayarlarım, herkes öyle birleşsin.
üç aylık emeklerimiz inşallah güzel olacak.
İnşallah güzel olacak.
Nereye gittin Sezai bak?
Üşenmeyelim diyoruz. Koşup gelelim.
Bütün hemşerilerimizi davet ediyoruz değil mi?
Aynen öyle. yetmiş bin kişinin
Teşekkür ederim.
Yetecek mi acaba ya? Ben üç yüz tişört bana yetmez gibi geliyor bana ya.
karşısında bu kadar oba, düzensiz alplerle burada bir şey, iyi bir şey becermiş, iyi bir şey yapmışlar.
Olsun abi, ben herkese giydirmem lazım ya. Sen öyle deme yani.
Bizim de onu anlamamız, üşenmememiz lazım.
Keşke ben vallahi beş yüz, beş yüz tane bastırsam iyiymiş ya.
Bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Merhaba Hacı Kurtlar'ın gençleri.
Merhaba abi.
Ee, evet, sizler neler söylemek istersiniz?
Valla birliğimiz için, beraberliğimiz için özellikle bugünlerde birlik beraberliğe çok ihtiyacımız var. O yüzden e, pazar günü hep birlikte Kazıkbeli Anma Etkinliği'nde buluşalım.
Söker, sökerken ben görüyorum onu diyor.
Tüm Denizlili dostlarımızı, hemşerilerimizi, herkesi bekliyoruz.
Yaptırırız ya. Kaç para dedi o?
Özellikle Hacı Kurtlar halkını değil mi?
Hacı Kurtlar halkı zaten gençlik olarak komple gelecek.
Hazır diyorsun inşallah.
İnşallah çadırlarımızı kurduk. İkramlar var, eğlence var, aynı zamanda yürüyüşümüz var. E, atalarımızın e, bütün zorluklarla e, kazandığı bu zafer büyük bir Haçlı ordusunu e, düzensiz alplerle yıktığı büyük bir zafer. Yani atalarımız tarih yazarken biz bunu anmaya üşenmeyelim. Tarihimizi tozlu raflardan çıkaralım. Hep birlikte pazar günü saat on birde burada olalım.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Hep birlikte burada e, etkinlikte buluşalım diyoruz. Herkes üşenmeyip gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bir heyecan, büyük bir e, özveri, üç aydır çaba. Neler söyleyeceğiz Mustafa Bey?
Valla çay güzel.
Çay güzel, ortam güzel.
Afiyet olsun diyelim.
Ee, neydi?
Çay güzel, ortam güzel.
Benim bugün sabahki bir lafım vardı. Face'ten paylaştım.
Ha, onu ben bilirim.
Sabah herkes böyle panik içinde. Ee, olduğu kadar olduğu kader. Kasmaya gerek yok o kadar.
İnşallah güzel olacak değil mi? Teşekkür ediyoruz. Tolga Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hazırlıklar tamam. Biz bu programı hallettiğimizi düşünüyoruz. Diğer başkanım Mustafa abiyle gelecekte ne yapılabileceğini planlamaya başladık biz şimdi. Bu
İnşallah
Evet, evet, evet.
programı bitirdik.
o, o daha güzel.
Evet.
Allah'ın izniyle bu programın üstesinden geldik.
<laughs>
Biz gelecekte bundan sonra neler yapabiliriz'i konuşuyorduk.
Sonra ne yaparız?
Tam da siz geldiniz. İnşallah Acıpayam Dernekler Birliği gelecekte de böyle güzel işlere imza atacağından şüphemiz yok.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum.
Olukbaşı Başkanım. Şu karşıdaki bayrağı görebiliyor musunuz? Gösterebilir miyiz? Görür mü?
Olukbaşı Başkanı değil de Olukbaşı temsilcisiyim ben şimdi.
Olsun. Fark etmez.
Acıpayam Dernekler Birliği'nde.
Gönüllerin başkanısınız.
Temsilcisi. Sen gönüllerin başkanısın.
Evet. <laughs> Teşekkür ediyorum Hüseyin abi.
Sen bizim canımız, ciğerimiz.
Önce bayraktan mı gelelim diyorsun?
Bence bir göstersen oraya bir.
Dur.
İşte ya.
Bayraktan mı gelelim?